Herkese selamlar, ben Ahmet Ulay. Bugünkü videonun konusu yayıncılık kariyerinde JAHREİN olarak bilinen Ahmet Sonuç hakkında. Sizler seversiniz sevmezsiniz bilemem ama ben Twitch kullanmadığımdan sadece yayıncı olduğunu ve komik editlerle tanıyorum kendisini. Dönem dönem düşünceleri ve yayınlarındaki komik anlarıyla gündeme gelen JAHREİN geçtiğimiz yayınındaki iddialara göre arkadaşlarıyla konuşmalarıyla alakalı gözaltına alındı. Sebebi ise Antalya Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamada EK ve AS isimli şahısların 9. ayın 12'si 2024 günü Emniyet Müdürlüğümüz Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerimiz tarafından gözaltına alınarak haklarında TCK 226. maddesine göre müstehcenlik suçundan işlem başlatılmıştır denildi. Bahse gelen müstehcenlikle alakalı kısmı izledim ve şunu söyleyebilirim ki hoş değil ama gözaltına alınacak kadar da büyük bir mesele olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca gözdağı vermek amacıyla da yapılmış olabilir. Çünkü Jahrein'in siyasi bir yönü de var. Bence en iyi cezayı bu konuşmalarından sonra beğenmeyen, kötü olduğunu düşünen izleyicilere izlemeyerek verebilirdi. Bana gözaltı ağır geldi açıkçası. Bir de müstehcenliğe giren baldız sikmek konusu da var gündemde. Konuyla alakalı da eşiyle arasında bir sıkıntı olmadığı, topluluğuyla şakalaştıklarını ve eşinin de yayın sırasında şakalaştığını ve bunun bir meme olduğundan bahsediyor. Gözaltına alınmadan önce konuyla ilgili yaptığı açıklamayı 21 dakikalık videosunda anlatıyor ve onu linçleyen insanlara eğer namusları varsa izleyip karar versinler açıklamasını yaptı. Toparlayacak olursam bahse gelen konuların sohbet edinilesi değerli konular olarak görmüyorum. Yani şahsen ben izlemem. Ama sevenleri var, sevmeyenleri var. Sonuçta kimse zorla izlemiyor kimseyi. Sizler bu konuyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.